10 yıl herkesin İngilizce konuştuğu Suudi Arabistan'da kaldı. Bana cevap vermesin, orada ne yaptığını anlatırım. Daha I go, I come'dan başka hiçbir şey bilmiyor. Oraya da şimdi en sonda bizim İlber'i Ortaylı'daydı. Dünya kadar severim. Ne işi var İlber'in? Bir defa İlber Ortaylı'ya da İlber Ortaylı'ya da söyleyelim.
Onun için makam olarak çağır.
Onu bu kitabıma koyacaktım. Bundan sonraki kitabımıza. Genelkurmay Başkanı Yaşar Paşa Hazretlerine de buradan arz ediyorum. Zaman zaman Abdullah Gül Bey'e Cumhurbaşkanı gibi hitap ediyor. Abdullah Gül Bey Cumhurbaşkanı değildir. Hukuken değildir. Hukuken değildir. Hem 22 Temmuz seçimi meşru değildir, hem
Hukuken değildir diyorsunuz. Mevcut
de yangın talimatı değiştirmekten daha kolay olan ne var Türkiye'de? Anayasa değiştiriyorsun. Anayasayı değiştirdiler. O anayasaya göre Cumhurbaşkanı'na halk seçer. Abdullah Gül Bey'i halk seçmedi. Kamu ilgilendiren yasalarda müktesep hak olmaz. Nasıl bir ara cesaret edemediler şimdi? Bir yasa çıkartacağız. Anayasa Mahkemesi'nin bu işe el koymasını önleyeceğiz. O yasayı çıkarsalar biz müktesep hak var der miydik kazanılmaz? Diyemiyoruz. Abdullah Gül Bey Cumhurbaşkanı değildir. Haksız olarak Çankaya'da oturmaktadır. Benim değerli arkadaşım İlber Ortaylı'nın bunu görmemesi, oraya gitmesi, hele gittiği zaman da biz beraber oturduğumuzda İlber Ortaylı arkadaşımla birer bardak şarap içeriz. Onu da içmemiş. İlber Ortaylı'ya
Belki sormadılar canım adama şarap içer misin diye.
sormuşlar. İlber Ortaylı'ya buradan teksif gönderiyorum. Gayet açık. Genelkurmay Başkanı da 4 ayım kaldı Yaşar Paşa Hazretleri diyor. Ona da bugün ben söyleyeyim, siz bana sorarsınız. Hem Dolmabahçe mülakatını sormak durumundayız. Madem ki vakti az. Hem de Tayyip Erdoğan Güven Hastanesi'ne yattığı zaman bir tek Yaşar Paşa Hazretleri Demirleri yırttı, kimseyi görüştürmüyorlardı. Zorla gitti, gördü. Bu kitapta da söyledim, ön sözünde de söyledim, şimdi de söylüyorum. Yaşar Paşa Hazretleri'nin o ziyareti bir devlet işidir. Orada ne gördüğünü yazıp GATA'ya göndermek durumundadır. Tayyip Erdoğan bir tek gün bu kitaptan sonra bir tek gün başbakanlıkta kalamaz. Yeri GATA'dır. GATA'dan rapor almadan çıkamaz. Bunları çok açık olarak bu devlet, Türkiye Cumhuriyeti sokakta bulunmadı. Siz sordunuz, ben söylüyorum. Bir tek kim söyleyecek bunları? Bunları kim söyleyecek?
Sayın Başbakan rapor alsın diyorsunuz.
Hayır, rapor alamazdı.
Alırsa
Tayyip Bey artık tedavisi mümkün olmayan ve hiçbir kamu görevinde kalması mümkün olmayan Sara hastasıdır. Bunu gayet açık olarak söyledik. Bu kitapta da,
reklam aramız var hocam.
evet, bu kitapta da gösterdik. İkinci, üçüncü, dördüncü baskılarda görecek. Evet.
Reklamlardan sonra karşınızdayız.